Sultanbeyli Muhsin Yazıcıoğlu Kültür Merkezi'nin hemen yanında bulunan Mustafa Kutlu Kütüphanesi'ndeyiz. Sultanbeyli Belediyesi Ramazan ayının gelmesiyle birlikte kütüphanede ders çalışan öğrencileri unutmadı ve burada ders çalışan öğrenciler için iftarlıklar hazırladı. Görevli personeller ezanın okunmasına kısa bir süre kala kütüphaneye gelerek öğrencilere ikramlıkları dağıttılar. İftardan sonra da ders çalışmaya devam eden öğrenciler bolluk ve bereket ayı olan Ramazan ayında yapılan bu ikramlardan dolayı Sultanbeyli Belediyesi'ne teşekkürlerini ilettiler.